Lab Akademi Maltepe İstanbul Deneyim ve Eğitim Merkezimizde bir uygulamalı HPLC eğitimini daha geride bıraktık. Buraya gelen arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Arkadaşlar çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Nasıl bir eğitimdi? Memnun kaldınız mı eğitimimizden?
Evet, gayet güzel.
Gayet güzel.
Teşekkürler. Hem şehir içinden hem de şehir dışından arkadaşlarımız buraya kadar geldiler. Kendilerine teşekkür ederim. Ayrıca biz bu eğitimi online eğitim platformumuzdan hibrit olarak da yayınlıyoruz. Hibrit olarak da katılan arkadaşlarımıza da teşekkür ederim. Eğer siz de böyle bir uygulamalı HPLC eğitimi almak istiyorsanız sizleri de buraya bekleriz. HPLC sisteminin Türkiye distribütörü Terra AŞ. Hitachi marka HPLC'lerle ilgili herhangi bir sorunuz varsa veya bir teklif almak istiyorsanız kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Tüm eğitimlerimizi Hitachi HPLC sistemlerinde uygulamalı olarak gerçekleştiriyoruz. Tabii ki bu uygulamalı eğitimlerde bu sistemi deneyimleme ve test etme fırsatı da bulduk. Bir yıldır her ay düzenli olarak yaptığımız bu eğitimlerde sorunsuz bir şekilde çok yüksek performansta çalışarak kendini bize kanıtladı ve bizim tarafımızdan test edip onaylandı. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Herhangi bir talebiniz olursa da yine açıklamalara bıraktığımız bağlantılardan Terra AŞ ile iletişime geçebilirsiniz.